Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetsiz oynanabilen mobil oyunları derledim. Zaten bizim taktiği biliyorsunuz. İsterseniz ilk oyunumuza geçelim, yani videoya geçelim. Evet, ilk oyunumuz Glory Against Samurais. Arkadaşlar açıldığında bakın şöyle bir şey karşılıyor bizim. Evet. Oyunda böyle çalının arasında düşmanlar salıyor oyun size. Siz onlara karşı yenilmemeye, savaşmaya çalışıyorsunuz. Bakın burada oyun size öğrettikten sonra start var. Oradan karakter falan var. Parts 1. Bakın part 2. Part 1'den başlayalım arkadaşlar. Evet, ben 3. bölüme kadar geldim. İlk bölümü sizlere gösterelim. Start. Evet. Bakın oyun bu şekilde. Bakın mesela ilk bakın şu şöyle yürüyorsunuz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buna vuruyorsunuz. Buna geri takla falan. Allah. Gel lan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu oyun bu kadardı. Hadi diğer oyunumuza. Ve diğer bir oyunumuz Moy 6 arkadaşlar. Açılıyor. Siz bir yumurta patlatarak böyle bir hayvana sahip oluyorsunuz. Böyle yediriyoruz. Vesaire. Burada pislikleri toplayarak para kazanabiliyorsunuz. İşte ne bileyim buradan banyo da yaptırabiliyorsunuz. Yani Tom'un değişiği işte. Bakın burada işte uyuyor. Ondan sonra burada spor falan yapıyor. Ne kadar çabuk bastırırsanız o kadar hızlı oluyor. Sonra burada kimliği var. İşte bu oyuna bu kadar arkadaşlar. Hadi diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz Island Survivor. Siz bir kızsınız. Burada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz.
Arkadaşlar. Evet. Oyun İngilizce, dillerde Türkçe yok. Ben de o yüzden İngilizce seçtim. Evet. Bakın benim baltam vardı. Bu şekilde ağaç kazabiliyorsun. Ah, üstümüze yıkılabiliyor. Bu bazen böyle bazen evler çıkıyor karşınıza. Bakın şuradan avlanabiliriz. Bakın mesela böyle bir yer var. Şu ağacı da biz keselim. İşte oyun böyleydi. Hadi diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz bildiğiniz gibi yani eski bir oyun Tom. Tom'um arkadaşlar. Evet bakın mesela böyle 8 yaşına falan geliyor. İnternetsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Mesela diğer oyunumuz 80 lira ücretli Minecraft. Yani Google'dan ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Mod yükleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Ondan sonra güzel çeşitli evler yapıp hayatta kalma modunu deneyebiliyorsunuz. Ondan sonra karakterinizi ayarlayabilirsiniz. Ama arkadaşlar internette oynarsanız daha çabuk açar. İnternetsiz de oynayabilirsiniz. Ama benim internetim kapalı olduğu için biraz zor açılacaktır. İşte bu şekilde. Zaten herkes biliyordur. Hadi diğer oyunumuza. Oyunumuza demeyeyim. Evet bakın geldim. Buradan ayarlar var. Nasıl oynanır? Falan profil. Böyle dil falan var işte. Burada oyna diyoruz. Bakın burada şeyler falan var.
Sunucuya bağlanmak için internet gerekiyor. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz Subway Surf. Zaten bu oyunu çoğu kişi biliyordur zaten. Oyunun hikayesini anlatmak gerekirse bir baba çocuğunu trene bindirecekmiş. Tren yaklaşırken çocuğu rayların üstüne atlamış ve tren kazasında ölmüş. Babası da onun hatırına böyle bir oyun yapmış. Açılsın. Ya zaten çoğu kişi biliyordur. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz Dig O Out. Evet, girelim. Oyunda siz bir şeysiniz. Bir kazmacısınız. Ondan sonra bir de sizden yardım istiyor. Siz de canavarları öldürerek farklı tehlikelerle maden kazıyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz Dop. Burada gördüğünüz gibi Dop diğer oyunumuz. Kolay ve komik bölümlerle mevcut. Sizin bir kaleminiz var. Tamam mı? O kalemle böyle bir şeyler çiziyorsunuz. İlla cihazınızın kalem olmasına gerek yok. Bakın mesela bu. Neymiş bu? Bunu tabağa mı çizeceğiz? Çizelim. Olmadı. Bakın böyle zor bölümler de olabiliyor. Buradan video izleyerek de yapabiliyorsunuz. Ama internetsiz olduğu için. Yani bakın işte böyle zorlu yerlerde çıkabiliyor. Ne ya, çizdim. Hadi yeniden çizdim. Beğenmedim mi? Ah. Olmuyor ki arkadaşlar. Ah. Yok. Olmadı. Bir de parmakla deneyeyim.
Neyse arkadaşlar. Hadi diğer oyunumuza. Ya da diğer oyuna geçmeden önce bakın ayarlardan şuradan müzik falan seçebiliyoruz. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz Altına Koş Tom. Girelim. Oyunda satın alım, oyun içi satın alımlar da var. Ama bazı karakterler de paralı. Mesela bu 300 lira civarında. Ama böyle farklı farklı etkinliklerle mesela Komiser Angela'da bu oyunda 500 liraya satılıyor. Ama bakın 850 tane download topladım mı alabiliyoruz. Oyunda bu şekilde hırsız var. Bakın ikiye katla şey gelmiş. Mesela oyunu bitirenler varsa bakın çift çift veriyor. Böyle ikiye katla şeyleri de var. Ben bu oyunda rekorumu size söyleyeyim. 2 milyon civarındaydı. Arkadaşım Mustafa da 1,5 milyonmuş. Beni geçemedi. Zaten size kanıtını şimdi göstereyim. Buradan günlük görevimiz var. Şimdi pes etmek istiyorsun. Evet. Bakın kanıtını göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? 2.062.984. Mustafa'nın burada 1,5 milyon yazıyor. Öyle yani. Buradan yarışlar da yapabiliyorsunuz ama yarış multiplayer olduğu için internet gerekiyor. Ben şu an internetim kapalı oynuyorum. Ya oyunda 7-8 tane 9 tane falan şey var. Nasıl harita açarsınız onu göstereyim. Siz ilk olarak böyle evlerden başlayacaksınız. Burada evleri böyle hepsini bitirdikten sonra ben mesela yaptım bir tane. Bunlar bitince mesela otomatik burası açılacak. Hadi diğer oyunumuza, çok bahsettik. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Red Ball 4. Oyunda krallere karşı savaşıyorsunuz. Boss bölümler var. Mesela Karanlık Fabrika.
Bakın mesela geçtim. Bu tarz yaratıklar oluyor. Onların üstüne böyle zıplayarak onları bu şekilde öldürüyoruz. Oyun zeka oyunu. Mesela şuradan bu topu geçirdik. Bu toplar her zaman güven gerekiyor yani. Bu toplar her zaman işe yarıyor. Hayır. Bakın bu şekilde oyunu durdurup yeniden başlatabiliyorsunuz. Evet. Bu yıldızları toplamazsanız yeni bölüm açamazsınız. Yeni bölümü geçemezsiniz. Oyun 5 hak veriyor. 5 haktan sonra 15 dakika bekletiyor. 15 dakika dolunca size bildirim geliyor. O bildirimden sonra oynayabiliyorsunuz. Fakat oyuna para yatırarak da oynayabiliyorsunuz yani. Hiç sınırsız hakla. Evet. Bu şekilde boss bölümler de oluyor. Bakın. Bunun gözleri şu an kırmızı renkte ya bakın. Sarı renkte olduğumu değiyorsunuz. O zaman canı gidiyor arkadaşlar. Mesela bu bölümü bitirelim. Bakın böyle değişiyor. Allah. Şimdi kesin onlar. Belliydi. Evet. Hayır. Böyle işte bulmacalı şeyler de olabiliyor arkadaşlar. Onları da söyleyelim. Hadi diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz Stickman Party. Ücretsiz bir şekilde ailenizle 4 kişilik aynı cihazdan oynayabiliyorsunuz. İnternetsiz bir uygulama. Bakın burada macera, kupa sayısı, kaç oyuncuyla oynayacağınız falan var. Ondan sonra mesela benim profilim şanslı dilenciymiş. Bakın. Mesela burada en sevdiğim oyun seçmiyorsunuz en çok oynadığınıza göre. Bakın burada mağazada ücretsiz. Bakın oyuncu ismi 2P falan. Arabalar satın alabiliyorsunuz. Mesela ben neyi alayım? Mesela bunu alayım.
Seçeyim. Düzenle. Ok. Evet arkadaşlar. Şampiyonlukta mesela 3 kişi botlar. Mesela şampiyonluk 9 oyun. Buradan rastgele ya da kendini seçiyorsunuz şöyle. Ben rastgele seçeyim. İşte böyle. Mesela biz maviye yeni araba almıştık ya, bakın. İşte böyle. Çok bahsetmeye gerek yok. Hadi diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz Bus Simulator Ultimate. İnanmazsanız göstereyim. Bakın. Evet. Oyunda multiplayer var. Multiplayer ama aylık sizden 10 lira alıyor. Bir de o internetli. Biz size internetsiz kısmını öğreteceğiz. Evet. Açılıyor. Evet, bakın dediğim gibi Ultimate Ligi. Biz kariyer başla diyelim. Öncelikle şirketinden başlayacak oyun. Düzenleden başlayacak. Buradan her şeyinizi yapıyorsunuz. Firma logonuzu, avatarınızı, isminizi, adınızı falan yapıp düzenleye basıyorsunuz. Kendi yüzünüzün fotoğrafını çekip de yapabiliyorsunuz. Buradan şoförler kısmından işçi alabiliyoruz. Bakın ben almışım. Buradan çıkartabiliyoruz. Ondan sonra bakın buradan seferlere bastığımızda karşımıza böyle bir şey geliyor. Türkiye haritası. Yani buradan mesela şöyle bir arası şey yapacaksınız. Buradan ikramlarınızı vesaire seçiyoruz. Yani buradan kaçta başlayacağınızı, bilet fiyatınızı falan hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onayla bakın. Buradan otobüslerinizle gönderebiliyorsunuz. Mesela ben bu otobüste bunu işe göndereyim. Buradan hemen başla var. Böyle teklifler gönderiyor. Evet. Bakın sefere başladı. Ondan sonra garaja girelim. Garajda ilk olarak size ikinci el pazarını gösterelim. Burada satılan arabalar var. Bakın satın alabiliyorsunuz. Ondan sonra burada beklediğiniz teklifler var. Sonra tamam yaptığınız teklifler var. Hadi burası da böyleydi. Diğer yeri gösterelim garajdan. Diğer yer satın al. Buradan otobüs satın alabiliyoruz. Bakın bir otobüs 2-3 kere satın alabiliyoruz. Bakın şöyle otobüsler var.
Ondan sonra otobüslerin, burada da otobüsleriniz var. Mesela bu işte buradan skin falan alıyorsunuz. Skin indirebiliyorsunuz. Teker falan yapıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Terminali anlatalım sizlere. Terminalde bakın. Burada terminallerinizi yükseltiyorsunuz. Altında bakın bu şehir alamıyorsunuz. Çünkü ülke seçin buradan. Türkiye'yi seçin isterseniz. Buradan şehir seçin, alacağınız şehir. Aksaray. Buradan ofis aç dediğinizde yapabiliyorsunuz ama benim şu an param yetmiyor. Terminalde böyleydi arkadaşlar. Şimdi burada görevler var. Bakın. Bakın burada 180 tane görev var. Mesela neymiş? Ülkeyi aldığımda bana 33.500 lira para verecekmiş. Bu da 2 saatlik hediye var. 2 saatlik hediye veriyor. Ama tabii ki bu internetli reklam izlemek. Reklam izleyerek oluyor tabii bunlar. Evet, diğer oyunumuza çok beklemeyelim. Diğer oyunumuz son oyunumuz oluyor. Park Master. Yani oyun benim için kolay. Bakın mesela böyle şeyler çizerek, ama birazcık da zor yani. Çarpışabiliyor yani arabalar. Şunu şurada bekletelim bekletelim. Bakın mesela. Bakın o kazasız belasız gitti. Bakın mesela oraya çarptı, olmadı. Şununkini ben bir başa alayım. Şöyle, şöyle bekleteyim bekleteyim. Şimdi şuradan yapayım. Bakalım. Allah, sarı yapmayı unuttuk. Durun arkadaşlar, durun durun durun. Bu hiç oyalamadan oraya gitsin. Şu kırmızıyı çizelim. Hadi bakalım. Ve evet arkadaşlar, bu şekilde kazanıyoruz. Sol üst köşede 3 yıldız var. Oradan bakın. Mesela sandık açarak sandıkların birinde öyle bir araba var. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulamadık. Buradan videoyla 3 anahtar hakkı daha kazanabiliyorsunuz. Buradan no thank diyelim. Bakın mesela şöyle bir yapayım. Bunların ne olduğunu öğrenin. Bakın bunlar kalkıyor. Neyse, çok oyalanmayalım.
Evet arkadaşlar, umarım siz bu oyunlardan birini yüklemişsinizdir. İnternetsiz oyunlardan. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani ben olsam yüklerdim. Benim bunların arasından en çok sevdiğim 3 oyunu göstereyim. Otobüs, Minecraft ve son olarak da Altına Koştum. Siz de bu oyunlardan birini yükleyebilirsiniz. Ama Minecraft ücretli bir oyun. Onu Google'dan ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.